Yapmıştır. Ölenlerin yüzde üçü yine bu şekilde ölmüş. İşte büyük bir gardırop devrilmiş, yatakla gardırop arasında sıkışmış, hayatını kaybetmiş. beş yüz kırk kişi, az, e, az bir rakam değil. Niye ölmüş? Kendi tedbirini almadığı için ölmüş. Bakın yapısal tehlikeler ne olursa olsun binanız yıkılabilir. Eğer depremdeki davranış şekillerini bilirseniz, ki bu eğitimler veriliyor. Mahalle afet gönüllüleri veriyor. Afet Müdürlüğü'nde eğitmen arkadaşlar gidiyor. Bu eğitimleri veriyor. Ve biz yalvarıyoruz ya, söyleyin yedi yirmi dört saat gelip eğitim verelim. Eğitimden kaçmıyoruz. Bakın biz e, kaç gün, yirmi gündür belirli bir kesime eğitim vermeye çalıştık. Ve verdiğimiz rakam iki yüz yirmi sekiz kişi. Evlere sabitlemeye gittik. yirmi altı aileyi yaptık. Her mahallede iki ailenin evinde e, yıkılabilecek ağır eşyaları sabitledik. Bunu sizin yapmanız gerekiyor. Biz sadece bu bir örnek olsun, teşvik edelim diye. Ve şunu sorduk. Depreme hazır aile, deprem planını yapmış aile var mı diye. Dört tane aile çıktı koskoca Yalova'dan. Sorsam kaç kişi deprem planını yaptı? Evde nerede toplanacağını biliyor mu? Dışarıya çıkınca ne yapacağını biliyor mu? Var mı? Olması gerekiyor. Bakın ya, biz bunları anlatırken ben biliyorum. Belki evim yıkılsa bile yaşam üçgenini ben seçmişim evimde. İşte koltuk var, kanepe var. Evet, biraz sonra onunla ilgili geçelim şuraya. Onları izletelim, bir taraftan da anlatalım. Deprem anında nasıl davranmanız gerekiyor? Ya bu cidden bir önemli bir mevzu. Bilgisizlik, ben e, geçen sene de anlattım belki. Sosyal Sigortalar Kurumu'nu biliyorsunuz, eski stadyumun karşısında. Şu andaki e, orada S G K'nın karşısında beş katlı bir bina vardı, altı fırın. Deprem oluyor. <clears throat> O fırında çalışan insanlar hep dışarıya çıkıyor. <clears throat> İşte bilgisizlik, eğitimsizlik neyin olduğunu anlayacağız. Çıkıyorlar, on dakika bekliyorlar. on dakika sonra binaya tekrar giriyorlar. Artçı depremdeki artçı depremler normal depremin diyelim doksan dokuz depremi yedi dört şiddetinde oldu. Bir derece düşüyor, altı dört büyüklüğünde bir deprem daha oluyor. Buna biz artçı deprem diyoruz. Eğer binada bir Hasar varsa o artçı deprem binayı yıkabiliyor. O sekiz insanımız fırında yanarak öldüler. Bakın yani ben şimdi arama kurtarma ekibiyim. Ekibim tümü için aynı şey geçerli. Çıktık dışarıya, eğer artçı deprem olmamışsa biz üstteki, enkaz üstündeki yaralılar, enkazın üstüne yakın yaralılar çıkarız. Enkazın içine girmeyiz. Neden girmeyiz? Çünkü bir artçı deprem olacak. Ben binanın durumunu bilmiyorsam, yani çökme durumunun derecesini bilmiyorsam ben o binaya girmem. Çünkü binaya girdiğim zaman ben de kendi hayatımı kaybedebilirim. Sizler de beş dakika sonra şurada başlatalım şunu. Gelin topluca size bir şeyler söyleyelim. Deprem anında ne yapacaksınız? Deprem bittikten sonra ne yapacaksınız? Şunu burada sizlere bir kısmını verelim. Yine eğitim almak istiyorsanız söyleyin. İşte Afet Müdürlüğü'nün içerisinde hem Afet Müdürlüğü var hem bizler de oradayız. Gelin size afet bilinç eğitimleri verelim. Ciddi bir konu. E, bu eğitimsizliğin ya örnekleri çoğaltabiliriz. Ben fazla sıkmak istemiyorum sizleri. Ama ne olur bugün geç, yarın erken başlamalısınız buna. Ne yapacaksınız? Bir afet anında ne yapmamız gerekiyor? İzleyeceğiz. Onun için e, ben teşekkür ediyorum hepinize. Yine ölenlere rahmet diliyoruz. Az boz bir şey değil. iki bin beş yüz kişi Yalova'da resmi rakam. Tabii e, bilgi vermeden belki götüren vardır. Bu sayı fazla olabilir. Yarın da deprem olabilir. Bakın şunu da söyleyeyim. Ya biz depremle yatıp kalkmıyoruz. Onu da yanlış anlamayın. Ya yarın deprem olacak diye ben yaşantımın hiçbir şeyinden taviz vermiyorum. Gidiyorum, yatıyorum, kalkıyorum, ne yapıyorsam günlük işlevimi yapıyorum. Ama ben kendimi depreme hazır hissediyorum. Ne yapacağımı biliyorum. Siz de bunları öğrenin. Teşekkür ediyorum. Şimdi başlayalım. Buyurun o tarafa dönelim. Mikrofon uzamıyor değil mi? Oraya kadar. Abi biz megafonla ben size orada bir bu konuyla ilgili odadaysanız, mutfaktaysanız ne yapmanız gerektiğini şurada anlatalım.